Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl giriş yapılacağını göstereceğim arkadaşlar Aternos'a. Eğer tlauncher gibi launcherlardan girmeye çalışıyorsanız arkadaşlar girmiyordur muhtemelen. Çünkü arkadaşlar ya başlat tuşuna basıp direktmen giriyorsunuzdur ama arkadaşlar şu 3 şeyi yapmanız lazım. Hatta 2 şey arkadaşlar ama diğeri isterseniz açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birincisi ayarlara tıklayacaksınız buradaki. Sonra aşağıya geleceksiniz. Korsan olmayan açık olacak. Diğerleri istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Kaynak paketi falan ekleme yeri burası var zaten. İkincisi arkadaşlar sunucu başlat tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Reklam geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu reklam bittikten sonra şey yapacağım. Şimdi size göstereceğim. Ama bugün sabah okullar olduğu için direktmen giriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor yazıyor burada. Açılıyor yazıyor arkadaşlar. Siz de tabi böyle yazmayacak ilkten arkadaşlar. Akşam veya hafta sonları giriyorsanız arkadaşlar şurada şimdi onayla yazacak arkadaşlar. Bu direktmen açılıyor çünkü kimse olmadığı için şimdi doğrulaya da gerek durmuyor. Ama normalde arkadaşlar burada doğrulayın çıkıyor. O doğrulamayı son 4 ve 3 dakikalarda geliyor arkadaşlar. Yani son 4 ve 3 dakikalarda Aternos'u mutlaka bakın. Bakmasanız arkadaşlar şurada bildirim zilinden çıkıyor arkadaşlar. Ses geliyor böyle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sunucu açıldı arkadaşlar. İsterseniz girebilirsiniz ama eğer bu açık değilse arkadaşlar giremezsiniz. Şimdi isterseniz arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yazılıma gelirsiniz arkadaşlar. Buradan istediğiniz bir sürümde mod indirebilirsiniz arkadaşlar. Kurmanız lazım istediğiniz şeyi. Şimdi arkadaşlar dünyalara geleceksiniz. Ayarlara geleceksiniz. Burada arkadaşlar bir sürü ayar var. Bak mesela Keep Inventory var arkadaşlar. True. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. Fall damage'i kapatabiliyoruz arkadaşlar bak. Hatta Ender Pearl da var. Yani arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.